Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hamakta keyif yapacağız. Kardeşimi üzeceğiz. Şimdi başlayalım. Bu ne ya?
Ver onu baba.
<laughs> Düştü. Al bebeğini. <laughs> Tamam, al. Salıncağın içine etti arkadaşlar. Şimdi salıncak hali şimdi bozuldu. Neye benzediği belli değil. Koltuk mu? Hamak mı? <laughs> Belli değil ama. <laughs> Koltuğa çevirdi.
Kafasını.
Bak düşeceksin. <laughs> Ya bu bebeğe söyle ya, yerinde dursun. Salak bebek.
Otur.
Bak bir otursam düşersin ha. Bak düştü. Nasıl olacakmış ya? Ah. Düşeceğim. İn bir, in be aşkım, düzelteyim. Oradan al, al. Çeldi.
Bebeğin hep haline bak abi.
Arkadaşlar, ben bu hamağa bindiğim zaman her zaman bu oluyor bana. Ev yapımı hamak. Siz yorumlara şöyle yazabilirsiniz. Bu nasıl bir hamak? Biz ev yapımı yaptık. Dedem şuralara bağladı işte. Nasıl geçirdiğini, nasıl yaptığını bilmiyorum ama şuradan kesmiştir herhalde. Hadi Ayza, sen de bir saattir uğraşıyorsun. Video bitecek Ayza, hadi. Yaşlandık, yaşlandık, hadi. Heh, tamam, tamam.
Biz ne yaşlamayız? Biz nene değiliz abi.
Halime bak anne. Çok iyi ya.
Halime bak anne. Çok mu ya? <laughs> Çok eşya almışık ha.
Sen ne diyorsun?
<laughs> Onda biz takla kıracağız. Çok eşya almış diye kalsan ne diyorsun dedim.
Oo, bunlar nasıl böyle kardeşler mi?
Ya of.
Nasıl kardeşmiş bunlar böyle?
Bebeğimizi de aldık.
Arkadaşlar işte benim yaramaz dedim.
Ve arkadaşlar bizim yanımıza arkadaş aldık.
Arada geliyor bize. Nasıl güzel kardeşlermiş. Şöyle.
Çünkü bir ayacınızı ölçtünüz.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kal.